Kıymetli Müslümanlar, değerli müminler, Allah Azze ve Celle insanları yaratmış, dünyaya göndermiş ve imtihanı gereği bir takım insanlara hidayet etmiş, bir takım insanları ise dalalet üzere terk etmiş ve bırakmıştır. Allah Azze ve Celle dilediği kimselere hidayet eder, dilediklerini ise yoldan çıkarır ve saptırır. Allah Azze ve Celle bunu zulmen haşa yapmaz. O adalet sahibidir. Kul istediğinde, tercih ettiğinde, arkasına düşüp araştırdığında sünneti gereği Allah Subhanehu ve Teala o kula hidayet eder. Kul cüz'i iradesiyle terk ettiğinde, araştırmadığında, Rabbine yönelmediğinde, üstüne düşeni yapmadığında ise yine adaleti gereği Allah Subhanehu ve Teala o kulları ise saptırır, dalalete sürükler. Hidayet etmiş olduğu kulları için cenneti var etmiştir Allah Subhanehu ve Teala. Sapıklıkta olan, dalalet üzere olan ve dalalet üzere ölecek olan kimseler için de cehennemi var etmiş, cehennemi hazırlamıştır Allah Subhanehu ve Teala. Değerli Müslümanlar, insanların bir kısmı hidayet üzere, bir kısmı da sapıklık üzeredir. İnsanı hidayetten alıkoyan, insanı sapıklığa sürükleyen sebepler farklı farklıdır. Kimi zaman insan dünyalıkların peşine takılarak hidayeti bulamaz, Allah'ı ve Allah'ın kitabını terk eder. Kimi zaman kendi nefsini, kendi heva ve hevesini ilah edinerek Allah'ın dininden yüz çevirir. Kimi zaman atalarını, babalarını, kendi yaşamış olduğu toplumun ilkelerini ilah edinerek ya da onların arkasından giderek hidayet bulamaz. Kimi zaman da siyasi önderlerini ve dini liderleri ve dini önderleri ön plana alarak, onların arkasından giderek, onlara tabi olarak hakikati bulamaz, hidayet bulamaz kul. İnsanların hidayet bulamamasının sebepleri farklı farklıdır. Allah Azze ve Celle kitabında bize bunlardan bahsetmektedir. Bahsetmiş olduğu şeylerden bir tanesi de siyasi liderlerini ya da dini önderlerini, alimleri, hocaları tabi olarak onların arkasından giderek hidayet bulamayan kullardan bahsetmektedir. Peki kullar birilerinin arkasından körü körüne gittikleri zaman, siyasi liderlerinin arkasından körü körüne gittikleri zaman, hoca, alim, şeyh diye bildikleri insanların arkasından körü körüne gittikleri zaman ve hakikati ve hidayeti bulamadıkları zaman hiçbir sorumlulukları yok mudur? Hayır, elbette sorumlulukları vardır. Çünkü Allah Azze ve Celle kitap indirmiş, peygamber göndermiştir. Peki kitabı indirmesinin ve peygamberleri göndermesinin yegane sebebi nedir? Kullar Allah Azze ve Celle'yi tanısınlar. Kullar bu dünyanın içerisinde, bu dünya hayatı içerisinde nasıl ibadet etmeleri gerektiği, neyi nasıl yapmaları gerektiğini tam bir şekilde öğrenip bellesinler ve bunun neticesinde onları yerine getirerek cenneti elde etsinler diyedir. Allah Azze ve Celle bundan dolayı kitap indirmiş, bundan dolayı peygamber göndermiştir. İndirilen bu kitaba, gönderilen bu peygamberlere rağmen bir insan, Allah'ın kitabının ve peygamberin sözünün üzerine söz söyleyen insanların arkasından körü körüne gidecek olursa elbette ki sorumluluğu olacaktır. Elbette ki sorumluluğu olacaktır. Hutbemin başında okumuş olduğum ayeti kerimede Allah Azze ve Celle kıyamet sahnelerinden bir sahneyi bize aktarıyor. Tabi olanlarla tabi olunanların halini bize aktarıyor. O kendilerine tabi olunan siyasi ve dini önderler, tabi olanlardan uzaklaşıp da teberri ettikten sonra ve tüm sebeplerin kesildiğini ve azabı artık tabi olanlar gördüklerinde o tabi olanlar şöyle derler: şayet Allah Azze ve Celle bize bir kez daha bir dünyaya gönderse de, bir kere daha bizi bize bir hak verse de, biz sizden, şu an bizden teberri ettiğiniz gibi, şu an bizden uzaklaştığınız gibi biz de sizden uzaklaşsak keşke derler. Dikkat edin. Tabi olmuşlar. Dünya hayatlarında bir siyasi aktörün arkasından körü körüne gitmişler. Allah ne dedi bakmamışlar. Peygamber ne dedi bakmamışlar. Bir hoca, şeyh efendi, efendi hazretleri adı ne olursa Allah'ın ve peygamberinin demesine rağmen arkasından körü körüne gitmişler. Sonra kıyamette o önderler, o liderler, o tabi olunan kimseler, o kimselerden, tabi olanlardan uzaklaşmış. Onlar da artık bunun sebebiyle cehennem azabını görür olmuşlar. Ve ellerindeki sebeplerin de hepsi ortadan kalkmış, bunun da farkına varmışlar.
Ve tekatta'at bihimul esbab. Hiçbir sebep de kalmamış ta ki yapışsınlar. Sonra şunu temenni ediyorlar, kuru bir temenni. Şayet Allah bizi bir kere daha döndürse de biz size tabi olmasak, sizin bizden şu beri olduğunuz gibi biz de sizden beri olsak dünyada. Biz size tabi olmasak derler. Kezalike yurihimullahu a'malehum hasaratin aleyhim. Allah Azze ve Celle onlara bu amellerinin bir hüsran olduğunu gösterecek. Ve ma hum biharicine minen nar. Onları ateşten, cehennemden çıkaracak herhangi bir kimse yok. Onları o kimseler cehennem ateşinden ve cehennem azabından çıkaramayacaklar. İşte Müslümanlar, Allah'ın kulları, insanlar hidayetten sapabilirler. İnsanlar hidayet bulamayabilirler. Bunun sebebi, bunun sebebi tabi oldukları insanlar olabilir. Bugün bizler Allah'ın kitabının ve peygamberin sünnetinin insanlar tarafından sırtına atıldığı bir dönemde ve bir toplumda yaşıyoruz. İnsanlara Allah böyle demiştir, peygamber şöyle demiştir denildiğinde atalarının, babalarının geçmiş kendilerinin zürriyetlerinden geldiği insanların öyle yapmadıklarını, o şekilde hareket etmedikleriyle karşılık veriyorlar. Bununla itirazda bulunuyorlar. Bununla inkar ediyorlar. Ya da Allah şöyle demiştir diye bir ayet söylediğinde, Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur diye bir hadis ifade ettiğinde, kendi hocalarının, kendi alimlerinin, kendi şeyhlerinin, kendi siyasi önderlerinin böyle söylemediği, onların bunun aksini düşündüğünü söylüyor ve ifade ediyorlar. Bu insanı kurtaramayacak olan bir şeydir. Biz nasıl peki dini önderlerin ya da siyasi önderlerin yanlış yaptığında onların arkasından gitmemeyi öğrenebiliriz? Önce açıp Allah'ın kitabını ve peygamberin sünnetini okuyup öğrenmemiz gerekir. Allah'ın bize indirdiği kitaptan bir haber yaşarsak, Peygamber aleyhissalatü vesselamın söylemiş olduğu sahih sözlerden bir haber yaşarsak, açıp dinim nedir diye araştırmayacak olursak, Allah benden şu hayatta, şu dünyada ne istiyor diye bir tedirginliğin içerisinde olmazsak, dinimizi sadece bizden önceki yaşayan dedelerimiz, ninelerimiz, ana babalarımız, atalarımızın yaptıklarından öğrenecek olursak, biz sapabiliriz. Sapınca da Allah katında bir mazeretimiz kalmadan cehenneme gidebiliriz. Allah bizi bundan muhafaza eylesin.
Tağutlar, beşeri ideoloji sahibi insanlar kendi dönemlerinde ve zamanlarında sadece kendi hükümranlıklarını güçlendirmek ve kuvvetlendirmek isterler. Onların cennet ya da cehennem diye bir kaygısı yoktur. Her ne kadar dillerine bunu vursalar da. Onların kaygıları daha fazla hükmetmektir. Daha fazla insana hükmetmektir. Daha fazla yıl hükmetmektir. Bundan başka bir şey istemez ve düşünmezler. Onların kıstasları, onların değerlendirmeleri sadece bunun üzerinedir. Onların değerlendirmeleri ahiret üzerine değildir. Hangi siyasi önder ahiret vaat ederek insanları kendisine tabi olmaya çağırmıştır ki? Daha fazla cennet düşünüyorum, daha fazla ahiret hayal ediyorum diyerek hangi önder tebaasını buna davet etmiş ve buna çağırmıştır? Siyasi önderlerden bahsediyorum. İşte bu siyasi önderler, bu siyasi aktörler, bu beşeri düzenin, beşeri sistemin sahibi olan insanlar kendilerinin bu hükümranlıklarını kuvvetlendirmek için toplum içerisinden dini önderler ve liderler edinirler. Alim isminde, müftü isminde, hoca isminde, şeyh isminde. Onlar alim değillerdir aslında. Onlar amildir, onlar uşaktır. Onlar sahip oldukları makam ve mevkinin gereği olarak aldıkları birkaç kuruşun bedeli olarak Allah'ın dininde, Allah'ın kitabında asıl öğrenilmesi ve anlatılması gereken şeyleri saklayan ve gizleyen insanlardır. İşte toplum o insanların arkasından körü körüne gittiğinde, bizler o insanların arkasından körü körüne gittiğimizde Allah'ın ve peygamberinin sözüne rağmen onları takip ettiğimizde bizler hidayetten saparız. Bizler Kur'an'dan saparız. Bizler Kelamullah'tan saparız. Bizler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinden saparız. Yolumuzu şaşırırız. Böyle olduğunda ise Allah Azze ve Celle herhangi bir mazeretin bizlere olmayacağından bahsediyor. İbrahim suresinde başka bir ayeti kerimede ve berazu lillahi cemi'an, zayıf olsun, yeryüzünde hüküm sahibi olan insanlar olsun. Mustazaflar ya da müstekbirler hepsi Allah Azze ve Celle'nin önüne çıkarılırlar. Fekâlet duafâ'u lillezîne istekberû. Zayıf olanlar, tabi olanlar, tabi oldukları o müstekbir, yeryüzündeki zorba iktidar sahibi olan insanlara şöyle derler. İnna kunna lekum teba'an. Biz size dünyada tabiydik. Sizin arkanızdan giderdik. Dediğinizi ikiletmezdik. Ne derseniz teslim olurduk. Tabi olurduk size. Fehel entum mugnûne anna min azâbillâhi min şey. Şimdi bizden bu Allah'ın azabını giderebilir misiniz? Kaldırabilir misiniz?
Geldik şimdi kıyamete, Allah'ın huzuruna. Cehenneme atacak Allah bizi. Size tabi olduk diye bu hale geldik. Şimdi bu azabı bizden kaldırabilir misiniz? Diyorlar ya, sen yap, babalı bana, vebal benim boynuma diyorlar ya. Şimdi bu azabın vebalini yüklene, benim vebalimi yüklenebilir misin? Bu azabı benden kaldırabilir misin? Tabi olunanlar derler ki, önderler, liderler. فَقَالُوا لَوْ هَدَانَ اللّٰهُ لَهَدَيْنَاكُمْ. Biz zaten hidayette olsaydık size hidayete iletirdik. Biz doğruyu bulsaydık siz de doğruyu doğruya sevk ederdik. Biz hidayet üzere değildik ki siz de, size de hidayeti göstereydik. Sonra sevaun aleyna ecezi'na em saberna ma lena min mahis. Sızlansak da sızlanmasak da, sızlansak da sabretsek de şimdi artık ateşte beraberiz ve bizim için herhangi bir kaçış yoktur derler. Subhanallahil azim. O zaman kul nereden gittiğini, kimin arkasından gittiğinin farkına varacak. Körü körüne kimseye bağlanmayacak. Bu demek değildir ki, bu demek değildir ki dinde bizden daha fakih olan, bizden daha alim olan insanların sözlerini hiç kabul etmeyeceğiz, komple reddedeceğiz. Hayır. Ancak kitap ve peygamberlerin gelme sebebi Allah'ı tevhid etme, Allah'ı birleme, ona ibadet etme ve ondan şirk, ona şirk koşmama, ona hiçbir şeyi şirk koşmamayı davet etmek, bunu çağırmak, bunu söylemek ve ifade etmek için gönderilmiş ve indirilmiştir. Kitaplar bunun için geldi Müslümanlar. Peygamberler bunun için gönderildi. Allah Azze ve Celle tabiri caizse bu kadar şeyi sadece bunun için yaptı. Beni birleyecekler, bana ibadet edecekler ve bana hiçbir şeyi ortak koşmayacaklar diye. Tüm kitapların özü, tüm peygamberlerin davetinin özü budur. Bu hakikattir. Bu asıldır. Bu asılda, bu asla muhalefet eden hiçbir önderin arkasından gitmemeli. Gidersek de herhangi bir mazeretimizin olmadığını bilmek mecburiyetindeyiz. Onun haricinde nikah nasıl mı yapılır? Talak nasıl mı yapılır? Miras nasıl mı pay edilir? Had cezaları nasıl mı uygulanır? Şahitlik nasıl mıdır? Mahremiyet kuralları ne midir? Kim kimin yanına girecek, kim kimin yanına gire, girmeyecek gibi kitapta aslı anlatılan, peygamberde aslı olan ama alimlerin sözlerine ihtiyaç duyduğumuz şeylerde alimlerimiz başımızın tacıdır.
Selefimiz başımızın tacıdır. Ama hiçbir insan bir kimseye soru sorarken, bir fetva sorarken, bir şeyin hükmünü sorarken o kimsenin şahsi görüşünü merak ettiğinden dolayı sormamaktadır. E, falanca hoca şunun hükmü nedir dediğimizde Allah'ın ve peygamberinin o noktadaki hükmünü merak ettiğimiz şeyi soruyoruz biz. Şahsi fikirleri ve şahsi görüşleri sormuyoruz. Onun için konuşanlar, alim olan insanlar, fetva sahibi olan insanlar, hocalar bir soruya cevap verdiklerinde, bir cevabı söylediklerinde, bir hükmü ifade ettiklerinde Allah ve peygamber adına aslında bunu söylüyorlar. Allah ve peygamber adına yaptıkları bu işte az önce bahsetmiş olduğum gibi kitapların indirilme ve peygamberlerin gönderilme sebebi olan o asıl meseleyi ilk başta izah etmek mecburiyetindedirler. Ya da izah etmediklerinde, buna muhalefet ettiklerinde onlar hakikatte alim değillerdir işte. Onlar az önce bahsetmiş olduğum birilerinin işçileri, uşakları, amilleridir. Allah Subhanahu ve Teala ayeti kerimelerde bize tabi olanlarla tabi olunanların azapta ve ateşte eşit olduklarını, onların herhangi bir mazeretinin kalmadığını ifade etmektedir. Bir başka ayeti kerimede ise şöyle buyurur Rabbimiz Teala: وَقَالُوا رَبَّنَا اِنَّا اَتَعْنَا سَادَتَنَا وَكُبَرَاءَنَا فَأَضَلُّونَ السَّبِيلَا. Kıyamet günü ateşe atılacak olan insanlar derler ki, Ya Rabbi, biz büyüklerimize ve efendilerimize itaat ettik. Biz büyüklerimize ve efendilerimize itaat ettik de onlar bizi yoldan saptırdılar, onlar bizi yoldan çıkardılar diyeceklerdir. O zaman arkasından gidilen insanlar insanları helake sürükleyebilirler. Helake sürüklediklerinde ise kulların herhangi bir mazereti yok. O zaman bileceğiz. Dert edineceğiz. Açıp kitabımızı okuyacağız. Hakkı bilmeyen insan batılın ne olduğunu bilebilir mi? Hakkı bilmeyen, Allah'ın kendisinden ne istediğini bilmeyen insan, Allah'ı tevhid etmek nedir bilmeyen, Allah'a ibadet etmek nedir bilmeyen, Allah'a ortak koşmak nedir bilmeyen, insanı cennete götürecek ya da cehenneme sürükleyecek olan şeyleri bilmeyen insan, birileri kendisini bir yerlere sürüklediğinde onların iyiye mi kötüye mi sürüklediği, sürüklediğini kendisinin bilebilir mi? Hakkı bileceğiz ki gidilen yerin batıl mı hak mı olduğunu öğrenebilelim, bilebilelim. Halkla hakkın arasındaki en büyük engellerden bir tanesinin haktan saptıran önderler olduğunu hutbemin başında ifade etmeye çalıştım.
Yine hutbemin içerisinde sizlere iktidar sahiplerinin bundan razı olduğu, hatta böyle önderleri kendilerinin bizzat destekleyip edindiklerini ifade etmeye çalıştım. Allah Subhanahu ve Teala ayeti kerimede Yunus suresinde buyuruyor ki değerli Müslümanlar, فَذَٰلِكُمُ اللّٰهُ رَبُّكُمُ الْحَقِّ. İşte bu sizin hak olan Rabbinizdir. فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ اِلَّا الضَّلَالِ. Hak'tan sonra dalaletten başka ne vardır? فَاَنَّا تُصْرَفُونَ. Nasıl da siz çevriliyorsunuz, haktan döndürülüyorsunuz diye buyurmaktadır. Değerli Müslümanlar, Allah'ın kulları, hak bir tanedir. O da Rabbimizden gelendir. Allah'ın söylemediği, peygamberin ifade etmediğinin dışında herhangi bir hak yoktur. Dünya bir şeye beyaz dese, Allah Azze ve Celle ve onun peygamberi aleyhissalatü vesselam onun zıttını ifade etse, bizim için hak odur. Doğru odur. Ondan gayrısı değildir. Hak bir tanedir. Tektir. Onun dışında ise geriye kalanlar ise dalalettir. Beşeri sistemin yöneticileri ve idarecileri, sahipleri farklı farklı önderler edinmek isterler. Batılın tonlarında farklı farklı önderler edinmek isterler. Mesele onların tahtlarının sarsılmaması, onların iktidarlarının ve yönetimlerinin zayıflamamasıdır. Hak olmadıktan sonra batıl farklı tonlarda ifade edilse, insanlar batılların peşinden farklı farklı zümreler halinde gitseler, onlar bundan razıdırlar. Kimisi hadis inkarcısı olarak karşımıza çıkar bu zümrelerden ya da bu önderlerden. Kimisi mutasavvıf olarak karşımıza çıkar. Kimisi iktidar yanlısı olarak karşımıza çıkar. Kimisi Osmanlı yanlısı olarak karşımıza çıkar. Hepsinin kriterleri birbirinden farklıdır. Ama ittifak ettikleri bir husus vardır ki o da günümüzdeki tağutların inkar edilmemesi hakkıyla, Allah Azze ve Celle'nin hakkıyla şirksiz bir şekilde tevhid edilmemesidir. Bu konuda bu önderler ve bu batıl zümrelerin hepsi ittifak halindedirler. Ama başka konularda ihtilafları vardır. Herkes kendisini farklı farklı isimlendirir. Herkesin kendisine göre kırmızı çizgisi vardır. Kendi işlerinde oturduklarında dahi anlaşamazlar. Ama anlaştıkları bir husus varsa o da yeryüzündeki zorba iktidar sahiplerini Allah'ın hükmüne ortak kılmalarıdır. Ortak kılanların da kılmaları için çabalamalarıdır. Bundan başka ittifak ettikleri bir şey yoktur. Bu nedir? Bu işte haktan gayrısının dalalet olduğu gerçeğidir.
Bu iktidar sahiplerini memnun eden bir husustur. Batılın farklı farklı renklerde öne çıkması, o şekilde sunulması. Hak olmasın da batıl ne olursa olsun. Şu zümreye gitme de şu zümreye git. Önemli değil. Sakalın kısa olsun ya da uzun olsun. Bıyığın kısa olsun ya da uzun olsun. Çok önemli değil. Tasavvufçu da olabilirsin, hadis inkarcısı da olabilirsin. Modernist de olabilirsin, tarihselci de olabilirsin. Tüm bunlara sahip ama tasavvufçu olmayandan da olabilirsin. Önemli değil. İstediğinden ol. Ama batıl zümrelerden bir tanesinden ol. Hakikatin, hakkın olduğu yerde olma da istediğin yerde olabilirsin. Geçtiğimiz günlerde bu zümrelerin kendi aralarındaki kavgalarına iktidar sahiplerinin söz söylemesi ya da müdahale etmesinin sebebi de budur. İktidar sahipleri böyle grupların kendi aralarında yaşanılan ihtilafları ön plana çıksın istemiyor. Kimileri miras kavgasının peşinde. Aman ha bu kavgayı kapalı kapılar ardında edin. İnsanlar buranın yanlış olduğunu, batıl olduğunu fark edip de asıl hakkın peşine düşmesinler. Ya da aman ha şu rabıta dediğiniz meseleyi, kendi iç meselenizi kendi iç dünyanızda tartışın. İnsanların önlerinde tartışıp bu kavganın sesini yükseltip de bu kavganın sesini yükseltip de insanların hakikati arama girişimlerine kapı açmayın. Ne olur ne olmaz. Bu baptandır, bu sebeptendir. İktidar sahipleri böyle insanları her dönemde edinmiştir ve böyle insanların olmasından da memnuniyet duymuşlardır. Allah Azze ve Celle'nin halis, samimi, alim kullarının ise yaptıkları şeyler Allah Azze ve Celle'nin istediği bir şekilde insanları kulluğa davet etmek, Allah'ı Allah'ı tevhid etmeye, ondan şirk koşmaya uzak durmaya çağırmak ve davet etmektir. Allah Subhanahu ve Teala bizi bu tür önderlerden, bu tür liderlerden bizi saptıracak, bizi ateşe ve azaba götürecek, bizi cehenneme sevk edeceklerden bizi muhafaza etsin. Allah Subhanahu ve Teala kendi razı olduğu bir hayatı bize bu dünyada yaşatsın. Allah Subhanahu ve Teala bize hidayet etsin. Hidayetten sonra dalalete sevk etmesin. Allah Subhanahu ve Teala kendi katındaki kabul edilmiş olan imanı bize nasip etsin. İman verdikten sonra, iman ettikten sonra saptırdığı ve sapıtan kullarından eylemesin. Müslüman olarak bir hayat yaşasın. Müslüman olarak canımızı alsın. Cennetinde, Firdevs-i alasında da bizleri ağırlasın.